Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Biz İnci'yi de aldık. Şimdi E-Bebek'e geldik. Bu 3 tane bir mağaza var. Geçenlerde size belki bahsetmişimdir.
Neydi? E-bebek.
Sadece bebek mağazaları. E-Bebek var, Şirin Bebe var, bir de Baby Mall var. Birkaç eksiğimiz var. Bez alacağım, deterjan alacağım. Gelemedik. Saat de akşam 7, 6.30 mu?
6.30.
Öyle. Güneş de burada çok güzel vuruyor.
Aynen. Çok sıcakta çıkmak istemedik.
Şöyle.
Yani aşırı sıcak var.
Hadi gidelim.
Şimdi hava güzel.
Böyle. Umarım videoyu çekmeye yani giriş yaptım.
Aha babam.
Umarım devamı gelir. Zaten izliyorsanız muhtemelen devamını çekmişimdir. Kilitli arabayı çantaya aldık değil mi? Maske aldım. Böyle ben bir gireceğim. Çok kalabalıksa Zeki ile İnci beni yine dışarıda beklerler artık. Umarım da sesim geliyordur şu an. Burası da böyle ana cadde. Çok böyle ses var. Hem size şuradan mağazaları göstereyim. Burası yeni açılmış. Burada bir Barış Bebe var. Şurada bir Baby Mall mağazası var. Daha sonra şurada Şirin Bebe ve E-Bebek var. İşte oralar.
Aynen şey gösteriyor. Büyük tabelalardan gösteriyor zaten.
Ha, evet, oralarda. Hem de güzel böyle güzel indirimler de oluyor böyle takip ettiğimizde.
Şey yapalım bence. Bebek bezlerine bakalım. Fiyatlarda indirim olan bir yer varsa orayı söyleyelim.
Bakalım. İnci de burada.
Yapsın, baksınlar.
Her zamanki mutluluğuyla beraber bizimle.
<laughs> Nereye gideceğiz şimdi?
Seni ben çok sevdim.
Sizi çekeyim mi? Ne? Bana şey geldi. E-Bebek'te daha fazla ürün var gibi geldi.
Ya çeşit daha çok var ya. Aslında hani daha fazla değil de. Niye çoraplar hep böyle uzun uzun ya şuraları? Suyu ilk kaşıkla mı vereceğiz?
Suyu tabii ilk önce kaşıkla vereceğiz diye duydum ben. Profesör sensin.
Bilmiyorum ki.
O ne yapıyor?
Ne oldu? Ne oldu? Bu arada mağazada da kimse yok ya. Çok bomboş. Allah. Tam emme.
Biraz önceki mağazadaki arkadaş bizi bırakmadı.
Evet ya, yapıştı kız resmen.
<laughs> Şimdi ise mağazada şey yok.
Güzel ya.
Gözde.
Ha? Bak bak. Aa! İnci. Baksana hiç çok ilgisini çekti.
<laughs>
<laughs>
Baban. Arkadaşlar biraz önce 3 numara bezi
39.
139 liraya aldım. 156 tanesini. Burasının adı ne?
Baby Mall.
Baby Ball.
Ama dedim sana önce gezelim.
E-Bebek'ten 139 liraya aldım. Baby neydi?
E-bebek.
Burası?
Baby me.
Baby Me mi?
Baby me? Baby Mall.
Baby Mal yazıyor. Mall yazıyor.
Pardon, Baby Mall.
Mal yazıyor, bir şey yazıyor. Burada 135 lira. Yani 5 lira fazla ödedik.
Kendine çevirsene.
Ben ne bileyim, E-Bebek'e girince hani bir önceki neydi?
Ha?
Şirin Bebe miydi?
Bilmiyorum.
Şirin Bebe'de çok az ürün olduğu için ben hani Şirin Bebe'den sonra buranın da öyle bir şey olacağını düşündüm. Ama yani Baby Mall'la E-Bebek gayet ideal. Ve bizim kız şu an onu durduramıyoruz.
Alacağım ben örtüyü çünkü içerisi o kadar şey değil.
Bak, eller titriyor şu an, sinirlendi.
Hayır, örtüyle de savaş veriyor. Baksana.
Bebeği yemeye çalışıyor.
Hayır, böyle de almak istemiyorum ama yapacak bir şey yok yani şu an. Neyse içerisi boş yani, gene kimse yok. Çok bir iki üç aile daha var ama mağaza bayağı büyük bir mağaza.
Yani neredeyse kapatmış gibi. <laughs> İnci durmuyor arabada.
Biz şimdi bebek mağazalarından çıktık. Foruma doğru gidiyoruz. İnci de burada uyudu. Mağazada huzursuzluğun nedeni aslında biliyordum ama bu kadar çabuk uykusu geldiğini düşünmemiştim. Arabaya binince uyudu o da. Böyle çok fazla emmedi de artık oraya gidince ya arabada emziririm ya da sakin bir yer varsa orada artık emziririm. Çünkü emzirme odasına da çok girmek istemiyorum kapalı alan olduğu için. Foruma doğru gidiyoruz. Belki bir yemek yeriz böyle çok kalabalık değilse. Aslında biz geçen hafta değil de ondan önceki hafta gene foruma gittik ama günümüz o kadar güzel geçti ki ama niyeyse o gün video çekmedik değil mi?
Çekim yapmıyor.
Yani unuttuk yani açıkçası öyle söyleyeyim. Bir de forum bomboştu ve bir Starbucks bayağı kalabalıktı. Starbucks'a girmedik. Burger aldık, böyle yukarıda oturacak yerler falan var. Orada oturduk böyle piknik yapar gibi kendi kendimize. <laughs> Çok güzel. Kimse yoktu. Günümüz çok güzel geçti böyle. Hem de hava almış olduk. İnci orada emdi uyudu. Güzel oldu yani. İyi güzel dinlendik böyle kafamızı dinledik.
Umarım gene çok kalabalık değildir ama sanmıyorum, artık biraz daha böyle normalleşmeye başladığımız için kalabalıktır diye düşünüyorum. Biz de bu arada böyle 2 tane bez aldık, su aldık. İnce de ara ara su vermeyi düşünüyorum. Yani her zaman olmasa bile işte 1-2 günde bir böyle kaşık, ya böyle 1-2 çay kaşığıyla vermek istiyorum. Çünkü artık ne oldu? Böyle biz yesek içsek böyle sürekli bakıyor artık. Ona da böyle kaşık kaşık veririm. Kaşık alacaktım, kaşık almayı unutmuşum. Artık kendi kullandığımız çay kaşıklarından veririm. İyi oldu <laughs> çıktığımız.
Yemeği de yersek.
<laughs> Yemeği de yersek eve gidince, evimizi zaten bugün temizliğimi yaptım. Tuvaleti, banyoyu temizledim. Ütüm de yok. Cuma akşamı ütülerimi de yaptım. Biz şöyle maskemi çıkartayım. Şöyle etrafta kimse yok. Biz yemeğimizi de yedik. Hızlı bir şekilde yedik. Zaten masalar arası bayağı mesafe vardı. Hemen kalktık. İnci de Zeki ile beraber böyle bu taraftalar. İnci'nin bayağı uykusu geldi. Arabada uyumuştu aslında ama niye kafasını atıyor? Tutsana kafasını.
He?
Şu tut kafa.
Kendisi böyle duruyor, biz de böyle duruyoruz karşı.
Öyle arabada uyumuştu aslında ama tekrar araba kontak kapandığı an tabii ki uyandı. Böyle esneye esneye geziyor. Muhtemelen artık eve gideriz. Böyle çok da yapacak da bir şeyimiz yok. Biraz da böyle kalabalık gibi. Böyle bir yerlere de girmeyeceğiz. Alacak bir şeyimiz de yok. Muhtemelen eve gideriz bundan sonra. Böyle. İnci de ortam o kadar farklı geliyor ki ona, böyle ışıklara, seslere böyle nereye bakacağını şaşırıyor. Böyle sürekli sağa sola bakıyor. Bak. Çiçeklere bakıyor şu an.
Kızım. Aa, ne oldu? Kim o?
<laughs> Böyle sizi gelişmelerden haberdar ederim. Biz eve geldik. Ben İnci'yi gene emzirdim falan, uyutmaya çalıştım ama arabada uyumuştu. Şimdi uyandı. Hem sağlıklarımı göstereyim, sonra size şu 2 günde neler yaşadım sizlere onları anlatayım. Size tecrübe edinin. Sonra ben gibi koronavirüs oldu <laughs> sanırsınız. Hemen böyle kısacık aldıklarımı göstereyim. Zaten çok bir şey almadık. Sonra geleyim hemen. Önce İnci'nin şu elinde, yani elinde değil de arada bir tutuyor, arada bir tutamıyor. Şu diş kaşıyıcı karpuzu aldık. Ben bunu ta hamileyken görmüştüm. Sonra almamıştım, içimde kalmıştı. Şimdi dedim görmüşken alayım. Tabii İnci bunu şu an için heyecanlanıyor ve emmek istiyor.
Öyle. <laughs> Bunu da nereden aldım? Kutusunu getirmiştim. Şurada. Ay. <laughs> Şöyle bir tutamadım. Şöyle şu şekilde V-Baby'den aldım. Ama fiyat, kaç para dedin şeyde? Peki suyla mı aldık biz? Yani deterjanla beraber kaç para dedi?
10 lira mı ne dedi? Ha, ona mı bilmiyorum.
Buna mı? Nasıl 10 lira? Neye 10 lira dedi?
Hayır, onu bilmiyorum.
Su 10 lira da.
Hı.
Neyse. Fiyatını hatırlamıyorum da. Bir tane şöyle Minoris'in deterjanından aldım. Sıvı deterjan. Ben bunu hep almak istiyordum ama internetten sipariş vermek zor geliyordu açıkçası. Yani onunla uğraşmıyordum. O yüzden Dalin alıyordum. Dalin de kokusu çok güzel. Sadece kokusu olduğu için, parfüm içerdiği için sadece 2 kere durulama yapıldığında kabul edilebilir sayıyordu. O yüzden Minoris'i denemek istiyordum. O da denk geldi Baby Mall'da mı? Yok, Şirin Bebe'de aldım. Şöyle bir tane ölçü kapağı var. Buna göre ölçüyorsunuz. Şöyle açtım ben. Kokusuna baktım. Kokusu zaten yok. Da açamayacağım. Şöyle şu şekilde açtım. Sıvı böyle sarı renkli bir şey gözüküyor. Ama dediğim gibi kokusu yok. Zaten organik bir sıvı deterjan olduğu için zaten koku beklemiyordum. Bir kullanacağım. Muhtemelen memnun kalırım yani. O kadar kullanandan. Şöyle içeriğini de size göstereyim. Şurada siyah yerde yazıyor zaten. Netlesin. Heh. Parfüm, paraben, sentetik parfüm hiçbir şey içermiyor. Ağrıtıcı, fosfat, SLS falan. Umarım memnun kalırım. Bir de İnci'ye su aldım. Böyle artık ara ara su vermeyi planlıyorum kendimce. Zaten geçen ay doktora götürdüğümde 5. işte 5-5,5 ayken falan verebilirsin demişti. Ben de böyle azıcık azıcık veririm artık. Ama sonra aklım, ha şurada var mı? Ha, yok herhalde. Şöyle emzik oluyordu ya, böyle emzik gibi. Ama o bunlardan çıkmadı. Bir denerim artık emzik su vermeyi böyle kaşık kaşık çay kaşığıyla veririm. Olmadı yarın eczaneden böyle bir tane eczanelerde geldi V-Baby markası oluyor ya, bir tane alıştırma kaşığı alırım, onunla beraber veririm. Sadece İnci'ye ait bir kaşık olmuş olur. Şimdi size yaşadıklarımı anlatayım. Perşembe akşamıydı. Ben Zeki'yi böyle aşağıya karşılamaya indim İnci ile beraber. Zeki de o gün geç gelmişti. Böyle bayağı İnci'yi kucağımda taşıdım. Daha sonra eve çıktık. Sonra bana böyle bir halsizlik çöktü falan derken o gece böyle Zeki'yle aman İnci'yle çok ilgilenemedim. Sağ olsun böyle İnci baktı. Sadece gece uykusunda bir emzirdim. Sonra böyle o gece tuttu değil mi? Bayağı battaniyeyle yattım ben.
Olabilir.
O Yani Perşembe gecesi, Cuma gecesi olduysa. Perşembe gecesiydi. Sonra beni sıtma tuttu. Ben dedim ki herhalde klima da açık ya hep böyle sürekli. Hani bir yükseltiyoruz, bir alçaltıyoruz sıcaklığını. Klima çarptı diye düşündüm. Bir de gece de biz klima açıp yatıyoruz. Ama burada 18'e getiriyoruz yatak odasında böyle soğukluk gitsin diye. Çünkü İnci de çok terliyor. Evimiz gerçekten sıcak oluyor en üst katta olduğu için. Böyle akşam güneşi buradan, pardon sabah güneşi buradan, akşam güneşi bu yan camdan geliyor sürekli. Neyse beni o gece sıtma tuttu. Ben kalktım, üstüme battaniye aldım. Sonra da sıtma tutunca ağladım falan derken böyle burnum tıkandı, migrenim tuttu, başım ağrıdı. Böyle sonra parol içtim. Parol içtikten sonra tabii toparlandım. Gece 3 falan da böyle kalktım, çok terlemişim, üstümü değiştirdim. Sonra tekrar 4'te İnci emmek için uyandı. Sonra onu tekrar emzirdim, yatırdım. Sonra tekrar çok terlediğim için üstümü değiştirdim derken o gün öyle geçti. Ama gece çok uykusuz kaldığım için o gün anneme gittim. Yazdım hatta, dedim ben bugün çok uykusuzum. Hani kahvaltıya sana geleyim diye. Zaten annem de hemen aynı mahallede oturuyoruz. Daha sonra neyse anneme gittim. O gün böyle bayağı uyumuşum. Annem İnci'ye bakmış. Yani böyle 2 saate yakın falan uyumuşum. Daha sonra eve geldik. Bir şey yok, gayet iyiyim. Ondan sonra Cuma akşamıydı. Tabii Cuma günü oldu. Cuma akşamı Zeki maça gitti. Böyle göğsümde böyle bir ağrı var ama ben de diyorum ki İnci tabii bugünlerde böyle farkındalığı çok arttığı için kendini böyle sürekli memeden böyle atıyor, etrafı izliyor. Bazen bu sağ meme yemiyor, sol meme yemiyor, sol emerken sağ emmek istemiyor falan. O gün de böyle sağ göğsümü hiç emmek istemiyordu. Hep solda uyudu. Daha sonra böyle gece olunca böyle göğüslerim falan kaşınmaya başladı. Daha sonra ben hemen internetten baktım, enfeksiyon falan yazıyor. Sonra o kaşıntı gitti. Sağ göğsümde bir şişlik oluşmaya başladı. Sonra o şişlik ağrıya falan döndü. Ben bütün gece zaten uyumadım. Sonra böyle bir yere uyumuşum. Gene bu arada gene sıtma tutuyor. Bu sefer battaniyeyi de böyle kalın bir pike vardı. Onu aldım üstüme. Hatta Zekiye dedim, saat böyle sabaha karşı falandı sanırım. Dedim hemen üstümü ört, yoksa duramıyorum yani, böyle sürekli titriyorum. Daha sonra işte saat böyle 7 falandı. Bir uyandım, böyle ateşim olmuş 38 6-7 falandı böyle ben en son ölçtüğümde. Ondan sonra böyle o göğsüm, sağ göğsüm, ben ilk başta İnci emmediği için o kadar dolu olduğunu düşündüm. Sonra işte böyle bir ağrı vardı, sızı çok, yani çok fazla ağrı vardı. Ateşim de çok yüksekti. Öyle olunca tabii ben ilk başta koronavirüs belirtilerine baktım haliyle. Ondan sonra <laughs> baş ağrım da var. Hani gece uyumadığım için. Benim başım ağrınca direkt migren oluyor ve mide bulantısı yapıyor baş ağrısı. Ondan sonra Ne oldu? Sonra ben sütümü sağdım.
Sonra
Bayağı böyle 150 ml kadar falan sağdım ama gene rahatlamadım. Bu arada ateşim hala çıkmaya devam ediyor. Ateşim çıktıkça beni sıtma tutuyor. Gittim çorap giydim, eşofmanımı giyindim. Tekrar ateşimi ölçtüm. Gene 38,7. Sonra tabii ben ağlıyorum falan. Zeki de uyandırmıyorum. <laughs> Niye uyandırmıyorsun? <laughs> Neyse sonra Zeki uyandı. Ne oldu falan derken göğüs ağrım böyle daha çok artmaya başladı. Sonra tabii internette araştırınca
Zeki uyanınca daha çıkartmaya başladı.
<laughs> sonra tabii ben sütüm falan sağdım ama tabii aradan böyle 1,5 saat falan geçti.
<laughs>
Ben 7'de falan kalktım. 8.30 oldu saat. Göğüs ağrım arttı. Böyle daha çok şişti. İnternetten baktım, mastit belirtileriyle böyle birebir uyumlu yaşadığım şeyler. Ateşim tabii böyle ateşim artık bende çok fazla halsizlik, böyle yorgunluk yapmaya başladı. Tabii o hale duramayacağım için doğum yaptığım hastaneyi aradım ve randevu aldım genel cerrahtan. Mastit belirtileriydi. Sonra doktora gittim. Tabii ben ağlayarak gidiyorum. Bu süreçte de hep ağlıyorum çünkü ya gittiğimde bana test yaparlarsa falan diye. Yani olmadığım biliyor mu denir? De yani.
Ya şey yani olmadığını biliyoruz. Bizim çünkü bir rahatsızlığımız var. Rahatsızlık sebebi ateşin çıktığını düşünüyoruz.
He.
Onun için sadece hani gereksiz bir panik.
Yani durduk yere bir ateşim çıkmadığını biliyoruz.
Yani
Hani bir sıkıntı var. Hani o yüzden çıktığını biliyoruz. Evet.
o da anlatıyor onu.
Ondan sonra o <laughs> Sonra saat 9 uçağa ben genel cerrahtan randevu aldım.
O da kalkmış, o da geldi hastaneye anlatıyor.
Gittim hemen muayenemi oldum. Zaten doktor dedi hani mastit olmuş, orada süt birikmiş falan derken bana bir parol yazdı. Bir tane de böyle bir adını şimdi vermeyeyim.
Antibiyotik mi?
Bir antibiyotik yazdı. Yarın da pazartesi tekrar bir kontrole gideceğim. Bir de tekrar ultrason istedi ama o gün çekmedi. Çünkü çok doktor bile muayene ettiğinde çok fazla şiddetli bir ağrı vardı gerçekten. Hani böyle dayanılmayacak. Çünkü böyle ne yattığımda ağrıyor, yürürken ağrıyor böyle sallandıkça. Baya böyle benim için sıkıntılıydı. Daha sonra doktor çok bol bol sağmamı, hatta emzirmemi de istedi. Ama ben sağmadım. Yani bende elektrikli göğüs pompası var Lansinoh markasının. Aslında çok güzel. İlk 2 ay, 2,5 ay neredeyse hep onunla böyle göğüslerimi sağdım ama bu sefer sağmadım yani çünkü gerçekten çok acıdı. Ama İnci'yi hep emzirmeye çalıştım. Yani hiç böyle saati değil, uyanık kaldığı her anda onu emzirmeye çalıştım. Genelde dedi, solda emdi ama o uyku hali esnasında hani o uykuya dalma esnasında çevirip hep sağ göğsümü verdim. Umarım atlatmışızdır. Şu an böyle çok azıcık bir kızarıklığı var.
Evet. Şu an böyle çok az bir kızarıklık var ama umarım yani geçmiştir. Çünkü acısını tarif edemem yani. Bir de hani göğüs acısını geçtim. O ateşin yaptığı rahatsızlık, o halsizlik böyle. Sağ olsun annem geldi böyle durdu birkaç saat ama o gün İnci'yle de hiç ilgilenemedim. Ne altına alabildim ne kucağıma bile alamadım. Yani şöyle koltuk altına falan vuruyordu ağrısı yani o kadar şiddetliydi ya. Hani bakalım inşallah bir daha da tekrarlamaz. Ve de geçmiştir yani. Bakalım böyle benim için ürkütücü bir gündü ama hemen hızlı bir şekilde sonuçlandı yani. 7'de uyandım. İşte 8.30, 9.30.
Onlar rahattı.
<laughs> Onda rahatlamıştım yani gerçekten. Doktor diyor ki niye ağlıyorsun? Diyorum ki neden ağlamayayım? Zaten ateşim var diyorum. Bir de diyorum bu koronavirüs. Annem diyor ki koronavirüs var ya diyor, ondan korkuyor.
Ya olmayacak diye bir şey yok.
<laughs> Ya olmayacak diye bir şey yok yani.
Tamam biz öyle ortamlarda bulunmadık ama yani dikkat ediyoruz.
Tamam ben hala marketten aldığım her şeyi yıkamaya çalışıyorum. Kullandığım her şeyi. Ne bileyim mesela şu an mesela geldi kıyafetlerimi hemen mesela kenarıya koydum. Hemen yıkamak için. Sonuçta yemek yerken oturduk falan ama ne bileyim nereye kadar dikkat edeceğiz. Ama telefonumun kabını silmedim yani. Şimdi öyle de bir şey vardır. Değil mi kız? Değil mi kız? Değil mi kız? Değil mi anneciğim? İncim. Aşkım. Anneciğim. İnci de şu an o kadar çok uykusuz ki. Ama biraz daha tutuyorum saat şimdi 11, hatta 11 olmuş yani sizle konuşurken. Şimdi hemen onunla götüreyim yatak odasına ilgileneyim. Alt almaydı biraz oyundu falan derken onu da artık gece uykusuna yatırmış olurum. Hem de yarın doktora gideceğim için çantamı falan hazırlayayım. Bakalım umarım inşallah geçmiştir. Güzel dileklerinizi bekliyorum. <laughs> Ne oldu? Ne oldu aşkım? Ne oldu bebeğim? Anne. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadan izliyorsanız da abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.